Evet arkadaşlar. Bugün Süper Ayı çekiyorum. Süper Ayı'nın için ikinci bölümü. Arkadaşlar. Şimdi karlı bölümü. İsterseniz bir dahaki bölüm ya da ya da bütün bölümleri bitirince birkaç saatlik bir tane video yapayım. Bütün şeyleri bitirdiğim. O olabilir. Hadi o zaman. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane de sinek var ya. Arkadaşlar Roblox'u açınca bu arada çok güzel bir video gelecek. Açılırsa ama. Açılırsa bir zahmet açılsın. Başlayalım. Orada emoji kutusu vardı. Ben her söyleyeceğim bir videoda. Arkadaşlar bu arada ben bu güncellemeyi bekliyordum. Ve ben tatile gitmiştim, o arada da olmuş. Bakkal. Ay altını göremiyorum ya. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. A, a. Ya. Neyse.
Icardi. Kesin şuna ben çok uğraşacağım. Şuradaki puzzle var ya. Oraya çok uğraşacağım. Priz neredeydi? Priz. Priz. Nasıl bağlıysa artık yer altından giyiyor galiba. Yaptım lan. Vallahi ben yapamam ya. Hiç yap yapamayacağım gibi geliyor hiç. Hiç güvenmiyorum kendime. Bir dakika ya. E, abi ben anlamadım. Heh, tamam bunu yaptık. Heh, tamam bunu da yaptık. Bir dakika ya. Benim bunu yapmam lazım ya. Ya benim... Ya kesin karıştırdım ya. Yüzde bir milyon karıştırdım. Yüzde yüz karıştırdım ben ya. Ne yapacağım ya? Pantolonum yoktu. Fakirdim. Pantolonum. Zor, yemin ediyorum ki zor ya. Bu kadar zor oyun mu olur ya? Mantık olarak doğru ama yanlış yani mantık olarak. Bir mantık olarak da yanlış. Yanlış. Bir mantık olarak da doğru.
Hadi. Hadi be. Hadi yapabilirim. Yapabilirim. Kendime hiç güvenmiyorum ama neyse. Öncelikle ben şunları bir bozmadan şunu getirdim. Şu an ne yaptığımın hiç farkında değilim ya ana. Biraz da sinir krizi geçireceğim ya. Allah. <laughs> Yemin ederim sinir krizi geçireceğim şimdi. Ha, şimdi. E ben ne yapacağım abi? E bu sefer de bu oldu ya. Ben ne anladım bu işten? Allah'ım ya, Allah aşkına ya. Şunu yapamadım ya. Bunu boş ver ya. Sonra yaparız. Sinirlendirdi beni ya. Kafayı da yediniz ya. Güle güle.
Hadi bir açık da görünüyor. Abi. Öl artık. Ölsene havaya. Oh my god, what the... Aba ama abart. Tam paçayı kurtardık, tamam. Gel şimdi.
Bana yeteneğinizi gösterin, eğer etkilenir.
Aa! Evet. Ya bu neden açılmıyor bak. Yorumlara yazın ya. Bu neden açılmıyor ya bende? Diğer ayı nerede acaba? Bir çorbanayım bakalım neredeymiş. Ay anahtar nerede ya? Anahtar nerede ya? Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson ölmedi bu arada. Boyutları da var. Ama hiç güvenmiyorum. Buraya en son kuzenim saklanmıştı. Saklambaç oynamıyoruz bu arada.
Yoksa ya biri varsa? Bir onu alayım ben. Sonra gideceğim zaten. Icardi gibi kayma evet. Bunu alayım. He tamam. Tamam. İlla bunu mu yapayım ya? Taklattırdım ben. Neden su içmedin? Canım istemedi sana ne? Au! Au! Ya sen kimsin? Harbiden ya. Ölüyordum. Burada ilk defa ben ölecektim galiba. Çünkü burada hiç ölen olmamıştı yani. Sonra anladım mı? Icardi. Acaba nerede? Ben zaten böyle zıplasam da alabilirim. Robotop. on beş sıfır sıfır. Kişi yapacağım. Evet, videomuz bu kadar. Evet, burayı bitiremeyeceğim gerçekten.
Video uzun oldu. Hadi bakalım. Görüşürüz. Şaka şaka sen gül diye. Baba ben senin için. on üç dakikadır. Ama videoda kaç dakika oluyor bilmiyorum. Oh my godness. Oh my godness. Evet harikalar. Evet harikalar. Bak bir canımız var. Can almak yok. Ölürsek oyun biter. yüz yirmi, yüz yirmi bakayım. yüz yirmi beş altın toplamamız lazım. <clears throat> Tamam. Ben bir de testereli bölümüne gireceğim değil mi? Arkadaşlar bir bölüm challenge de yapabiliriz. Ay canını alacak mı dermişim. Uhu. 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 Bacaklarım titriyor. Bir tane yanlış hareket yapsam öleceğim. Şeyleri de çarpmaları da bulacağız.
Çekti çıkartmalar. Peter Peter Schmeichel. Peter Ç. Peter Schmeichel. Oh. Peter Ç. Ç. Bu kadar yeterliyse. Gir. Oğlum. Ay. Altında ne diye. Ay yanlışlıkla bir can daha aldım. Bir can. Biterse bitiyor. Ne oldu az önce? Bir düşmem yok muyum? Ama bu bölgelerde bir sıkıntı olmuyor. Bir... Benim gördüğüm siz görüyor musunuz? Aşırı bir terslik var. Enes Batur bu açacak. Komik değil, ben de bilmiyorum. Hadi yakalayın. Enayiler. Oh! Oh! Bitmiyormuş. Öyle demişler. Öyle dedi. Ben, ben demedim yani. Peter Schmeichel öyle bir, bir kere. Arkadaşlar. Oh my. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.